KAHRAMANMARAŞ EMNİYET MÜDÜRLÜĞÜ KENT GÜVENLİK YÖNETİM SİSTEMİ'NE BAĞLI OLARAK KENTİN ÇEŞİTLİ NOKTALARINA KURULAN MOBESE KAMERALARI MEYDANA GELEN KAZALARI KAYDETMEYE DEVAM EDİYOR. Kameralara yansıyan ilk görüntüdeki kaza Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi önünde meydana geliyor. Kavşaktan dönüş almaya çalışan araçların kırmızı ışıkta hızlarını azalttığı esnada hızla kavşağa gelen bir motosiklet ancak önündeki otomobile çarptıktan sonra durabiliyor. Bir diğer kaza ise Kıbrıs Meydanı'nda dikkatsiz yaya sürücüsü kırmızı ışıkta geçiyor ve yeşilde geçen aracı göremiyor ve araç kadına çarpıyor, kadın ise hafif yaralanıyor. Alkol alan bir araç sürücüsü ise Müftülük Meydanı'ndan şehir merkezine dönmeye çalışırken park halindeki bir araca çarpıyor. Bir müddet bekleyen alkollü sürücü daha sonra olay yerinden uzaklaşıyor. Yine kırmızı ışık ihlali, yine kaza. Bu kez Trabzon Caddesi üzerindeki kazada minibüs sürücüsü kırmızı ışıkta geçiyor ve ambulans ile çarpışıyor. Müftülük Meydanı'ndaki bu kazada ise dikkatsiz şoförün önündeki aracı sol taraftan kavşağa girmesiyle arkadan gelen araç öndeki araca vuruyor. İl merkezinde yedi ayrı noktada bulunan ve günün yirmi dört saati kayıt yapan MOBESE kameralarıyla üç plaka tanıma sistemi kazaları kaydetti. Bu arada Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri ise trafikte uygulamalarına devam ediyor. Kask kullanmadan seyahat eden motosiklet sürücülerine ise cezai işlem uygulanıyor.